Görünen o ki bizim için başka bir çıkar yol kalmadı. Toparlanın. Geri çekileceğiz.
Ağabey, pusulada yazılana bakılırsa Gay ve Avenesi tam da bunu bekler.
Çekilmenizi bekleyip canınıza kastetmek niyetindeler sultanım.
Ben de bunu fırsata çevirmek niyetindeyim. Onları kendi tertibiyle vuracağım.
Aklınızdan ne geçer sultanım?
Evvela düşman üzerinde kuşatmayı kaldırıp geri döndüğümüz intibanı bırakacağız. Ben, Halil, Atsız ve has muhafız birliğimle çekildiğimde Şatilyon askerleriyle beraber peşime düşecek.
Böylece kale savunması bölünmüş olacak.
Tas tamam öyle. Siz de Börü'yle beraber kaleye hücum edeceksiniz.
Sultanım, bağışlayın lakin bunu yaparsanız hayatınızı tehlikeye atmış olursunuz.
Üç ay. Tam üç aydır buradayız. Eğer Kerek'i almadan dönersek Kudüs'ü kaybetmiş oluruz. Gayrı ya Kerek düşer ya Selahaddin. Böyle biline.